Pelin, yeter artık. Kahretsin, gelmedi işte. Kızım sabahtan beri içiyorsun. Yeter.
Kuzen, ne yapıyorsun? Gel buraya.
Kaç defa söyleyeceğim sana, cool ol biraz diyorum. Tamam Banu, tamam. Özgür, Ozan. Hadi artık pastayı keselim de biraz ortam değişsin, hava değişsin.
Hadi kalk. Hadi Özgür. Arkadaşlar, ışıklar sönsün ve herkes toplansın. Pelin'in pastasını kesiyoruz. Hadi hep beraber. Geç geç.
Hadi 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 hadi. <laughs> Hadi bağırsanıza ya.
1, 2, 3.
Hediyelerim nerede?
Tamam mı?
Ben de şunların hediyesini vereyim de kurtulayım artık.
Ben bahçeye çıkıyorum. Hediye de almadım zaten.
Evet.
Mert?
Tam tahmin ettiğim gibi. Burada olacağını biliyordum. Daha doğrusu Özgür erken düşer zannettim ama
Çağırayım istersen onu da.
partinin en konforlu köşesi. Buyurun. Sever misin yıldızları?
Çok severim. Şimdi artık daha da çok seviyorum.
Niye ki?
Çünkü biliyorum ki annem de aynı yıldızlara bakıyor.
Paylaştığımız gökyüzü kavuşturuyor bizi.
Evet. Aslında uzak diye bir yer yok.
Seç bakalım kendine bir yıldız.
Şu.
Tamam. Bundan sonra o yıldız senin.
Meryem, çok şükür kendine geldin.
Deniz'im. Güzel kızım.
Meryem.
Bahri. Deniz'i bırakmadın değil mi? Yurda gitmedi.
Hayır hayır. Yurda falan gitmedi. Benim yanımda. Ve de bırakmayacağım.
Banu, sen o saati nereden aldın?
Bunun için mi geldin yanıma? Ben de beni bütün gece yalnız bıraktığın için utanıp da geldin diye düşünmüştüm.
Aslında ben onu senin yanına gelmek için bahane yaptım. Ne kadar güzel bir kolyeymiş bu.
İkizler Burcu'nun uğurlu taşı. Çok klas bir şey değil ama takıyorum işte.
Simgesel bir şey yani. Senin burcun ne?
İkizler. Hem biliyor musun? İkizler kadınıyla birlikte olmak harem kurmaya benzer derler.
Hadi ya. Başka ne derler çok merak ettim.
Merak etme. Zamanla öğretirim ben sana. Hem beni tanıdıkça kendini de görürsün.
Bak ben de akrep burcuyum. Doğum gününü sakın ha unutma. Ben de böyle bir hediye istiyorum.
Unutmam. Ben hiçbir şeyi unutmam. İkizler Burcu'yum ben.
Yarın alıyoruz yani sicil numarasını.
Evet. Sen Bahri Hoca'ya söyledin değil mi yurda çıkacağını?
Söyledim ama kabul etmedi.
Deniz, ben de seni arıyorum.
Sana da merhaba Özgür.
Merhabalık halim yok abi benim. Deniz, ben çok büyük bir hata yaptım.
Ne hatası?
O kartı vermemeliydim. Deniz, Banu'yla Ozan arasında bir şey var ya da yok bilmiyorum ama o kartı onlara vermemeliydim.
Ne kartı ya? Ne oluyor?
Sen dur Mert. Deniz, ne olur yardım et bana.
Tamam, sakin ol, bir şekilde halledeceğiz.